Bir süredir iş insanı Önder Öztarhan ile birlikte olan Aslı Enver'in sevgilisi Önder Öztarhan'dan evlilik teklifi aldığı, Aslı Enver'in ise çevresine yaza evlenebiliriz dediği öğrenildi. Şimdilerde Sırça adlı tiyatro oyunuyla sahneye çıkmaya hazırlanan otuz yedi yaşındaki ünlü oyuncu Aslı Enver'den güzel bir haber geldi. Daha önce üç yıl kadar Birkan Sokullu ile evlilik yaşayan Enver ikinci kez nikah masasına oturmaya hazırlanıyor. Takvim gazetesinin haberine göre bir süredir iş insanı Önder Öztarhan ile birlikte olan Enver evlilik teklifi aldı. Arkadaş ortamında tanışan ikiliden kırk dokuz yaşındaki Öztarhan neredeyse Enver'e ilk görüşte aşık oldu ve ailesiyle de tanıştırdı. Aslı Enver'e olan aşkıyla oldukça mutlu olan Öztarhan, güzel oyuncuya hemen evlenelim teklifinde bulundu. Evliliğe sıcak bakan Aslı Enver'in ise yakın çevresine yazın evlenebiliriz müjdesini verdiği iddia edildi.